Gücü iyi kullanan biriyle usta bir pilot, bir robot bilim uzmanı ve inatçı bir savaşçıyla melezlenirseniz ne olur? İşte bu, Anakin Skywalker. Jedi şövalyesi ve çok yönlü bir efsane. Köle olarak doğdu ama bu onu asla durdurmadı.
I'm a person and my name is Anakin.
Anakin daha çocukken bile her şeyi uçurabiliyor, tamir ve monte edebiliyordu. Kendi droidini bile. Sonra Anakin Jedi şövalyesi olarak eğitildi. Hatta bazıları seçilmiş kişi olduğuna inanıyordu.
You believe it's this boy?
Elbette. Oldukça çevik ve kendi yeteneklerinin farkında.
I am becoming more powerful than any Jedi has ever dreamed of.
Tamam, Anakin'in karanlık bir tarafı olabilir. Ama bütün galaksinin kaderini elinde tutmak hiç kolay değil. Robotik elinde. Bence de inanılmaz değil mi? Galaksinin en müthiş hikayesine tanık olun. Daha fazla bilgi için web sitemize girin ve güce hükmedin. Efsanevi hamleler. Kesinlikle.